Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Subaru Forester. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli GX 3800 modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şöyle. Aracın orijinal CD radyo yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde bulunan 8 fonksiyonlu tuşun 8'i de cihaz üzerinde çalışıyor. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Yine orijinalliği korumak adına aracın orijinal USB portunu çalıştırdık. Şu anda Apple telefonumuz kabloyla bağlı. CarPlay modunda. Bu araçlarda orijinal fabrikasyon geri görüş kamerası var. Geri vitese atıldığında karşı ekranda, aracın orijinal ekranında geri vites kamerası devreye girer. Normalde biz ilgili kamerayı cihaz üzerinde çalıştırabiliyoruz ama bu kullanıcı var olan halihazırdaki kameranın çözünürlüğünden memnun olmadığı için bizden daha yüksek çözünürlüklü bir kamera istedi. Biz de normalde standartların üstünde olan 170 derece açılı özel bir kameramız var. O kamerayı kullandık. Dolayısıyla yukarıdaki kendi orijinal sistemindeki kamera NTSC olduğu için, yapısı NTSC altyapısı olduğu için siyah beyazı gösteriyor ama bizim Grundig üzerinde standart sorunsuz bir şekilde gözükmüş oluyor. Araç 2016 model Subaru Forester. Grundig cihazımızı entegre ederken demin saydığım işlemlerle birlikte sorunsuz bir entegrasyon yapmış olduk. Cihazımız şu anda Apple CarPlay modunda, telefonumuz kabloyla bağlı. Direksiyon kumandalarının çalışmalarını gösterelim. Spotify'dan bir müzik açalım. Telefonumuzu bekliyoruz. Ses açma. Bu arada bir detay atladık. Bu aracın orijinal sisteminde Harman Kardon müzik altyapısı var. Arkadaşımız kapı hoparlörlerindeki yazıyı göstersin. Sorunsuz bir şekilde Harman Kardon'u da aktif etmiş bulunduk. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Mod tuşu sessiz alan olarak çalışıyor ve iki kaynak arası geçiş yapabiliyor. Bas konuşu da çalıştırdık, onu da gösterelim. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcak.
Gibi kullanıcı artık hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da bas konuşu efektif olarak kullanacak. CarPlay ve Android Auto'nun gerçek fonksiyonunda çalışmasını sağlamış olacak. Bir de bağlı bulunan telefonu arayarak direksiyon tuşlarındaki ses açma kapamayı da gösterelim.
Telefon açma açıldı. Telefon reddetme de kapandı. Böylelikle direksiyon kumandalarında sorunsuz bir şekilde çalıştığını göstermiş olduk. Araç 2016 model Subaru Forester Grundig GX 3800 cihazımıza entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandasını çalıştırdık. Orijinal USB portunu çalıştırdık. Harman Kardon ses sistemi aktif bir şekilde kullanıyor kullanıcı. Aynı zamanda orijinal kamerayı normalde çalıştırabiliyoruz İlgili kamera ilgili kısımda. Ama kullanıcı özel bir kamera istedi. Buraya özel bir kamera entegre ettik. Aynı kameranın görüntüsünü de yukarı aldık. Böylelikle montajı tamamlamış olduk.